Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Miftahul iman. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Bir rivayeti sahihada ismi azam mertebesini taşıyan şu cümle-i tevhidiyenin on bir kelimesi var. Her bir kelimesinde hem birer müjde ve beşaret, hem birer mertebe-i tevhid-i rububiyet, hem bir ismi azam noktasında bir kibriyayı vahdet ve bir kemali vahdaniyet vardır. Bu büyük ve ulvi hakikatların izahını sair sözlere havale ediyorum. Katiyen bil ki, hilkatin en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Ve insaniyetin en âli mertebesi ve beşeriyetin en büyük makamı imanı billah içindeki marifetullah'tır. Cin ve insin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Ve ruhu beşer için en halis sürur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven, nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen, nihayetsiz şekavete, alama ve evhama manen ve maddeten müptela olur. Evet, şu perişan dünyada, avara nev-i beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz, miskin bir insan, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte bu avare nev-i beşer içinde, bu perişan fani dünyada insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa ne kadar biçare, sergerdan olduğunu herkes anlar. Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa, o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinad eder. O vahşetgah dünya bir tenezzühgaha döner ve bir ticaretgah olur.
Afyon hapisinde yazılan El-Hüccetü Zehra'nın birinci makamının birinci kısmı. Şimali Şarki'de zuhur eden küfrü mutlakın dehşetli bir inkar ile ve Allah'ı tanımamak ile hücumunu yazan gazeteleri ve kitapları okuyan gençler ve ihtiyarlar elbette iman-ı billahtaki mevcudiyet ve vahdaniyet-i ilahiyeye dair gayet kat'î ve kuvvetli derslere pek ziyade ihtiyaçları var diye tesbihatta kalbe geldi ki, bu kısacık hülasayı ihtiyarlara ve gençlere ders ver. Ben de Bismillah deyip başladım. Dedim, bu kelam-ı tevhidde on bir müjde, on bir hücceti imaniye var. Şimdi yalnız hüccetlere gayet kısa bir işaret edip izahını ve müjdelerini yirminci mektup ve nur eczalarına havale edeceğim. İşte o kelam-ı tevhidin on bir kelimesinden birinci kelime La ilahe illallah'tır. Bundaki hüccet ise Matbu Ayetül Kübra Risalesidir. O emsalsiz hüccetin harikalığı içindir ki İmam Ali radıyallahu anh nurun eczalarından haber verdiği sırada ve bil ayetil kübra eminni minel fecet deyip o ayetül kübrayı şefaatçi yaparak nur şakirtlerinin Denizli hapsinde o risalenin hem Ankara hem Denizli mahkemelerinde galebesiyle ve perde altında tesirli intişarıyla talebelerine beraat kazandırmaya sebep olduğu gibi onun gizli tab'ı da şakirtlerinin dokuz ay mevkufiyetlerine vesile olmasıyla İmam Ali'nin radıyallahu anh hem kerameti gaybiyesini hem nur şakirtlerinin bedeline duasını pek zahir bir surette tasdik etti. Evet, Ayetül Kübra şuağı otuz üç icma-ı azimi ve külli hüccetleri mevcudatın heyeti mecmuasında gösterip her bir hücceti külliyede hadsiz bürhanlara işaret ederek başta semavat, yıldızlar kelimeleriyle arz, hayvanat ve nebatat kelamları ve cümleleriyle gitgide ta kainat mecmuası, müştemilat ve mevcudat ve hudus ve imkan ve tegayyür hakikatlarının kelimeleriyle vacibül vücudun mevcudiyetini ve vahdaniyetini güneş zuhurunda ve gündüz kat'iyetinde ispat ediyor. Sarsılmaz bir iman isteyen ve dinsiz anarşistliğe karşı kırılmaz bir kılınç arayanlar Ayetül Kübra'ya müracaat etsinler.
İkinci kelime vahdehu'dur. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Bu kainatta her cihette bir birlik, bir vahdet görünüyor. Mesela kainat bir muntazam şehir, bir muhteşem saray, bir mücessem manidar kitap, bir cismani ve her ayeti, hatta her bir harfi ve her bir noktası mucizekar bir Kur'an hükmünde bulunmasıyla bir vahdet ve birlik gösterdiği gibi o sarayın lambası bir ve takvimci kandili, bir ve ateşli aşçısı, bir ve sakacı süngeri, sucusu bir, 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 ta bin birler kadar birlikleri ve vahdetleri göstermekle o sarayın ve şehrin, o kitabın, o cismani Kur'an-ı Kebir'in sahibi, hakimi, katibi, musannifi bilbedahe mevcut ve vahid ve birdir diye kat'i ispat eder. Üçüncü kelime la şerike leh'tir. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur ki, Ayetül Kübra şuağının madeni, üstadı, esası ve Ayetül Kübra namında olan قُلْ لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةً كَمَا يَقُولُونَ اِذَنْ لَابْتَغَوْا اِلَى ذِي الْعَرْشِ سَب۪يلًا ayeti ekberidir. Yani eğer şeriki olsa ve başka parmaklar icada ve rububiyete karışsa idiler, intizam-ı kainat bozulacaktı. Halbuki küçücük sineğin kanadından ve göz bebeğindeki hüceyrecikten tut ta tayyare-i cevviye olan hadsiz kuşlara, ta manzume-i şemsiyeye kadar her şeyde cüz'i külli, küçük ve büyük en mükemmel bir intizam bulunması şeksiz ve kat'i bir surette şeriklerin muhaliyetine ve madumiyetine delalet ettiği gibi vacibül vücudun mevcudiyetine ve vahdetine bilbedahe şehadet eder. Dördüncü kelime lehül mülküdür. Bundaki uzun hüccete gayet kısa bir işaret. Evet, gözümüzle görüyoruz ki zemin yüzünü bir tarla yapıp içinde her bir baharda yüz bin nev'i nebatatın tohumlarını beraber karışık olarak o pek geniş tarlada ekiyor ve mahsulatlarını ayrı ayrı hiç karıştırmayarak, şaşırmayarak kemal-i intizamla kaldırıp iki yüz bin nevi hayvanatına ondan erzak ve tayinat-ı rahmet ve hikmet eliyle ihtiyaçlarına göre tevzi eden hadsiz kudret ve ilim sahibi bir mutasarrıf perde arkasında var ki bu geniş ve zengin mülkünde hususan zemin tarlasında bu tasarrufatı yapıyor. Bu mutasarrıf hakimi ve maliki rahimi tanımayan bu zemini ahmak sofistailer gibi mahsulatıyla inkar etmeye mecbur olur.
Beşinci kelime velehul hamdüdür. Bundaki pek geniş hüccete gayet kısa bir işarettir. Evet, gözümüzle görüyoruz ve aklımızla bedahetle biliyoruz ki bu kainat şehrinde ve zemin mahallesinde ve insan ve hayvanat kışlasında öyle bir Rezzak-ı Rahim ve Muhsin-i Kerim tasarruf ve nezaret ve terbiye eder ki kendi nimetlerine mukabil hamd ve şükrettirmek için zemini bir sefine-i tüccariye ve erzak getiren bir şimendifer ve yüzündeki bahar mevsimini bir vagon tarzında yüz bin nevi taamlarla ve memeler denilen konserve paketleriyle doldurup kış ahirinde erzakları biten muhtaç zihayatlara yetiştiren bir Rezzak-ı Rahim'in işleri olduğunu zerre kadar aklı bulunan tasdik eder. Ve tasdik etmeyip inkara sapan elbette zemin yüzünde vesile-i hamdü şükran olan bütün muntazam nimetleri ve muayyen rızıkları inkar etmeye mecbur olarak ahmak bir muzur hayvan olur. Altıncı kelime yuhyi'dir. Hüccetine gayet kısa bir işaret. Evet, onuncu sözde ve nur eczalarında bürhanlarıyla ispat edilmiş ki her baharda zihayattan üç yüz bin nevi ve çeşit çeşit tarzlarda ve hadsiz efradı bulunan bir ordu-yu sübhani ruh-i zeminde ihya ediliyor. Onlara hayat ve levazımat-ı hayatiye kemali intizamla veriliyor. Haşr-i azamın yüz bin numunelerini belki emarelerini gösterip o ayrı ayrı hadsiz mahlukatı beraber birbiri içinde sehifsiz, yanlışsız, noksansız, hiç şaşırmayarak, karışık iken hiç karıştırmayarak, unutmayarak kemali mizan ve nizamla dirilten ve hayat veren ve nutfe denilen mütemasil su katrelerinden ve toprak müteşabih tohumlarından ve az farklı habbeciklerden ve sineklerin birbirinin aynı olan yumurtacıklarından ve kuşların aynı havadan birbirinin aynı nutfelerinden hem birbirinin misli veya az farklı yumurtalarından o hadsiz efradı bulunan ve birbirinden suretçe, sanatça ve maişetçe ayrı ayrı yüz binler zihayatları dirilten ve zemin ve bahar sayfasında yüz bin başka başka kitapları beraber birbiri içinde hatasız, mükemmel yazan, hadsiz bir dikkat ve nihayetsiz bir hikmetle iş gören, tasarruf eden bir Zat-ı Hayy-ü Kayyum ve muhyi bir Hallâk-ı Alim olduğuna kanaat getirmeyen elbette hem kendini hem bütün zeminde ve zaman şeridine asılan bütün geçmiş baharlarda ve hayatlı zemin ve feza yüzlerinde bulunmuş bütün zihayatları inkar etmeye ve en ahmak ve bedbaht bir zihayat olmaya mecburdur.
Yedinci kelime ve yumitüdür. Bunun hüccetine gayet kısa bir işaret. Evet, görüyoruz ki güz mevsiminde üç yüz bin nevi zihayat vefat namıyla terhis edilirken her bir nevi ve ferdin sayfe-i amellerinin kutucukları ve işlediklerinin fihristeleri ve gelen baharda işleyeceklerinin listeleri ve bir cihette bir nevi ruhları olan tohumlarını onların yerlerinde Hafiz-i Zülcelal'in yedi hikmetine emanet edildiğini ve incirin tohum ve çekirdekleri gibi zerrecik o küçücük tohumları birer ruhu baki gibi incir ağacının bütün kavanini hayatiyesini taşıyan ve bir kitap kadar kuvve-i hafızada yazı misillü ağacın tarihçe-i hayatını onda kader kalemiyle yazan büyük bir kitap hükmüne getiren bir hallâk-ı hakim, bir hayy la yemutu tanımayan, elbette değil ahmak bir insan ve divane bir hayvan, belki cehennem ateşini karıştıran bir serseri şeytandan daha bedbaht ve ebedi ölüme mahkum olur. Evet, bu kelimelerin hüccetlerine işaret eden külli, ihatalı ve hadsiz, harika ve nihayetsiz harikaları, mucizeleri ihtiva eden bu mezkür hakimane ef'al, failsiz olmaları yüz derece muhal ve batıl olduğu gibi, kör, aciz, şuursuz, sağır, camit, karma karışık, intizamsız, karışık, istilacı olan esbaba isnat etmek bin derece mümteni, esassızdır. Yoksa toprağın her bir zerresinde hadsiz bir kudret, bir hikmet ve bütün otlar ve çiçeklerin teşkilatına dair pek harika ve külli bir sanatkarlık bulunmak, havanın her bir zerresinde rehberdeki hüve nüktesinin dediği gibi bütün konuşmaları ve telefon ve radyoların kelimelerini bilecek ve sair zerrelere ders verecek bir kabiliyet bulunmak lazım gelir. Bu acip fikri ise hiçbir şeytan hiçbir kimseye kabul ettiremez ve bu derece akıldan, hakikattan uzak ve bütün mevcudata karşı bir tahkir ve tecavüz olan küfür ve inkarın cezası ancak dehşetli cehennem olabilir ve aynı adalettir. Elbette öyle münkirler için yaşasın cehennem dememiz lazım. Sekizinci kelime ve huve hayyun la yemuttur. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Mesela nasıl gündüzde çalkalanan bir deniz yüzünde ve akan bir nehir üstündeki kabarcıklarda görünen güneşçikler gitmeleriyle arkalarından gelen yeni kabarcıklar aynen gidenler gibi güneşçikleri gösterip gökteki güneşe işaret ve şehadet ederler ve zeval ve vefatlarıyla bir daimi güneşin mevcudiyetine ve bekasına delalet ederler. Aynen öyle de her vakit değişen kainat denizinin yüzünde ve tazelenen hadsiz fezasında ve zerrat tarlasında ve bütün hadisatı ve fani mevcudatı kucağına alarak beraber çalkalanan zaman nehrinin içinde mahlukat mütemadiyen süratle akıp gidiyorlar.
Zahiri sebepleriyle beraber vefat ediyorlar. Her sene, her gün bir kainat ölür, bir tazesi yerine gelir ve zerrat tarlasında mütemadiyen seyyar dünyalar ve seyyal alemler mahsulatı alındığından elbette kabarcıklar ve güneşçikler zevalleriyle daimi bir güneşi gösterdikleri gibi o hadsiz mahlukat ve mahsulatın vefatları ve zahiri sebepleriyle beraber kemali intizamla terhisleri gündüz gibi şüphesiz, güneş gibi zahir bir katiyette bir hayy la yemutun, bir şems-i sermedinin, bir hallak-ı bakinin ve bir kumandanı akdesin vücubu vücudu ve vahdeti ve mevcudiyeti kainatın mevcudiyetinden bin derece zahir ve kat'idir diye bütün mevcudat ayrı ayrı ve beraber şehadet ederler. İşte kainatı dolduran bu yüksek sesleri ve kuvvetli şehadetleri işitmeyen ve kulak vermeyen ne derece sağır ve ahmak ve cani olduğunu elbette anladınız. Dokuzuncu kelime biyedihil hayırdır. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Görüyoruz ki bu kainatta her daire, her nevi, her tabaka, hatta her fert, her ağza, hatta her bedendeki her bir hücrenin ihtiyat rızkını taşıyan bir mahzeni, bir deposu ve levazımatını yetiştiren, muhafaza eden bir tarlası ve hazinesi vardır ki gayet intizam ve mizan ile ve nihayetsiz hikmet ve inayet ile vakti vaktine muhtacın iktidar ve ihtiyarı haricinde bir desti gaybi tarafından o muhtacın eline veriliyor. Mesela dağlar, zihayata ve insana lazım olan bütün madenleri, ilaçları ve hayata lazım şeyleri taşıyor ve birinin emriyle ve tedbiriyle gayet mükemmel bir hazine, bir ambar olduğu gibi zemin dahi bütün o zihayatın erzaklarını bir Rezzak-ı Hakîm'in kuvvetiyle yetiştiren kemali mizan ve intizamla bir tarla, bir harman, bir matbahtır. Hatta her insanın ve cismindeki her bir uzvun bir deposu ve mahzeni, hatta bir hücrenin dahi bir ihtiyat mahzenciği bulunması gibi. Gitgide ta dar-ı ahiretin bir mahzeni dünyadır ve cennetin bir tarlası ve deposu bu alemdeki hüsünleri ve hasenatları ve nurları mahsul veren alemi İslamiyet ve hakikatlı insaniyet ve cehennemin bir ambarı ise şerleri ve çirkinleri ve küfürleri mahsul veren ve şer olan Adem'den gelen, Adem'den gelen ve hayır olan vücut alemlerini telvis eden pis maddeler, taifeler ve yıldızların hararet mahzeni cehennem ve nurlar hazinesi bir cennettir ki biyedihil hayır kelimesi bütün o hadsiz hazinelere işaretle pek parlak bir hücceti gösteriyor. Evet, bu kelime ile ve biyedihi Mekalidu küllü şeyin cümlesiyle, yani her şeyin anahtarı onun elindedir. Nihayetsiz, geniş ve hadsiz, harikalı bir hüccet-i rububiyet ve vahdet bütün bütün kör olmayana gösterir. Mesela hadsiz o hazine ve ambarlardan yalnız buna bak ki, her biri bir koca ağacın veya bir parlak çiçeğin cihazatını ve mukadderatının programını taşıyan küçücük mahzencikler olan çekirdekler ve tohumların anahtarları elinde bulunan bir mutasarrıf-ı hakim bir çekirdeğin kapıcığını uyan emriyle ve irade anahtarıyla tam mizan-ı nizamla açtığı gibi zemin hazinesini dahi yağmur anahtarlarıyla açarak mahzencikleri ve nebatatın nutfeleri olan bütün habbeleri ve hayvanatın menşeleri ve kuşların ve sineklerin su ve havadan nutfeleri olan bütün inkişaf emrini alan katreler mahzenciklerini beraber hatasız açtığı vakitte kainatta külli ve cüz'i, maddi ve manevi bütün hazine ve depoları hikmet ve irade ve rahmet ve meşiyet eliyle her birine mahsus bir anahtarla açtığını bilmek ve görmek istersen, senin bir nevi mahzenciklerin olan kendi kalbine ve dimağına ve cesedine ve midene ve bahçene ve zeminin çiçeği olan bahara ve ondaki çiçeklere ve meyvelere bak ki, kemali nizam ve mizan ve rahmet ve hikmetle bir desti gaybi tarafından emri kün feyekün tezgahından gelen ayrı ayrı anahtarlarla açıyor. Bir dirhem kadar bir kutucuktan bir batman, belki bazen yüz batman taamları kemal intizam ile çıkarıyor. Zihayatlara ziyafet veriyor. Acaba böyle muntazam, alimane, basirane, nihayetsiz bir fiile ve tesadüfsüz tam hikmetli bir sanata ve yanlışsız tam mizanlı bir tasarrufa ve zulümsüz tam adaletli bir rububiyete hiç mümkün müdür ki kör kuvvet, sağır tabiat, serseri tesadüf, camit, cahil, aciz esbab müdahale edebilsin ve bütün eşyayı birden görüp ve beraber idare edemeyen ve zerratla seyyarat yıldızları emrinde bulunmayan bir mevcut, bu her cihetle hikmetli, mucizeli, mizanlı tasarrufa ve iradeye karışabilsin. İşte her hayır elinde, her şeyin anahtarı yanında bulunan böyle bir mutasarrıf-ı rahimi, bir Rabb-i Hakimi tanımayan ve inkara sapana elbette tekâdü temeyyezu minel gayz ayetinin dediği gibi cehennem ona kızıyor ve kızışıyor ve hadsiz azabıma müstehaktır, merhamete hiç layık değildir diye lisan-ı hal ile der. Onuncu kelime ve huve ala kulli şeyin kadirdir. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur.
Bu misafirhane-i dünyaya gelen her zişuur gözünü açtıkça görür ki bir kudret bütün kainatı kabzasında tutmuş ve nihayetsiz, hiç şaşırmayan ezeli, ihatalı bir ilim ve gayet dikkatli, hiç mizansız, faydasız hareket etmeyen bir sermedi hikmet ve inayet o kudretin içinde bulunup zerrat ordusundan bir tek zerreyi meczup Mevlevi gibi döndürerek çok vazifelerde istihdam ettiği gibi küre-i arzı aynı anda, aynı kanunla bir senede yirmi dört bin senelik bir dairede yine bir meczup Mevlevi misillu gezdirir. Mevsimlerin mahsulatlarını hayvan ve insanlara getirdiği aynı kanunla aynı zamanda güneşi bir mekik, bir çıkrık yaparak merkezinde cezbederane ve cazibekerane döndürüp manzume-i şemsiye ordusu olan seyyarat yıldızlarını kemal-i mizan ve intizamla vazifelerde çalıştırır. Ve aynı kudret aynı zamanda aynı kanunu hikmetle zemin sayfasında yüz binler kitap hükmünde yüz binler nevileri beraber birbiri içinde iltibassız, sehifsiz yazar, haşr-i azamın binler numunelerini izhar eder. Ve aynı kudret aynı zamanda hava sayfasını bir yazar bozar tahtasına çevirir. Bütün zerrelerini birer kalem uçları ve o kitabın noktaları hükmünde emir ve iradenin onlara tayin ettiği vazifelerinde istimal ederek ve bütün o zerrelere her birine öyle bir kabiliyet vermiş ki güya bütün sözleri ve konuşmaları bilir gibi alır, neşreder, şaşırmaz. Küçücük birer kulak, incecik birer lisan olarak istihdam edip unsuru hava, emir ve irade-i ilahinin bir arşı olduğunu ispat eder. İşte bu kısa işarete kıyasen bu kainatı bir muntazam şehir, bir mükemmel apartman ve misafirhane, bir mucizatlı kitap ve Kur'an hükmüne getirip heyet-i mecmuasından ta bir zerreye kadar bütün mahlukat tabakalarını ve dairelerini ve taifelerini mizan-ı ilim ve nizam-ı hikmetle kabzasına alan, tasarruf eden, kudreti içinde hikmetini, rahmetini gösteren ve rububiyeti mutlakası içinde mevcudiyetini ve vahdaniyetini güneş ve gündüz gibi bildirip tanıttırmasına mukabil, imanla tanımak ve sevdirmesine mukabil, ubudiyetle sevmek ve ihsanatlarına mukabil, şükür ve hamd isteyen böyle bir Rahman Rahim'i tanımayan ve ubudiyetle onu sevmeye çalışmayan, belki inkar ile ona bir nevi adavet taşıyan insan suretindeki şeytanlar birer küçük Nemrut ve Firavun hükmünde nihayetsiz bir azaba elbette müstahak olur.
On birinci kelime ve ileyhil masirdir. Yani daire-i huzuruna ve alemi bakisine ve ahiretine ve sermedi dar-ı saadetine gidileceği gibi bütün kainattaki mahlukatın merciği odur. Bütün esbab silsileleri ona dayanıyor ve kudretine istinad eder ve o kudretinin tasarrufatına birer perdedirler. O kudreti kutsiyenin izzetini ve haşmetini muhafaza için bütün zahiri sebepler yalnız birer perdedirler. İcatta da hiç tesirleri yoktur. Emir ve iradesi olmazsa hiçbir şey, hatta hiçbir zerre hareket edemez demektir. Bu kelimedeki hüccete gayet kısa bir işaret ederiz. Evvela bu kutsi kelimenin ifade ettiği haşir ve ahiret ve hayatı bakiye hakikatının bu gelen bahar gibi kat'i ve şüphesiz tahakkukunu ve geleceğini tam iman ettirmek ve ispat etmek cihetini onuncu söz ve zeyillerine ve yirmi dokuzuncu söze ve meyvenin yedinci meselesine ve münacaat şuasına ve nurun imani risalelerine havale ederiz. El-Hak, onlar bu rüknü imaniyi öyle bir tarzda hadsiz hüccetlerle ispat etmişler ki dünyanın mevcudiyeti derecesinde ahiretin tahakkukunu en muannit münkirleri de tasdike mecbur eden bir surette ispat etmişler. Saniyen, Mucizül beyanı Kur'an'ın üçten birisi haşre ve ahirete bakar. Her davayı ona bina eder. Öyleyse Kur'an'ın hakkaniyetini ispat eden bütün mucizeleri ve hüccetleri ahiretin vücuduna dahi delalet ettikleri gibi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetine şehadet eden bütün mucizeleri ve umum delaili nübüvveti ve sıdkının bütün hüccetleri haşir ve ahirete dahi şehadet ederler. Çünkü o zatın aleyhisselam bütün hayatında daimi bir büyük davası ahiret olduğu gibi bütün yüz yirmi dört bin peygamberler aleyhisselam, aleyhisselam dahi hayatı bakiye ve saadet-i ebediyeyi dava edip beşere müjde ederek hadsiz mucizelerle ve kat'i deliller ile ispat ettiklerinden elbette onların peygamberliklerine ve sadıkiyetlerine delalet eden bütün mucizeleri ve hüccetleri onları, onların en büyük ve daimi davaları olan ahirete ve hayat-ı bakiyeye şehadet ederler. Buna kıyasen sair erkan-ı imaniyeyi ispat eden bütün deliller dahi haşrin vukuuna ve dar-ı saadetin açılmasına şehadet ederler. Salisen, hiç mümkün müdür ki kendi kemalatını ve kudret ve rububiyetini izhar etmek için bu kainatı bütün zerrat ve seyyarat ve ecza ve tabakatıyla halk edip kemal-i hikmetle her birisini bir vazife ile belki çok vazifelerle mütemadiyen çalıştıran ve sermedi hadsiz cilve-i esmasını göstermek için kafile kafile arkasında belki seyyar Müte, müteceddit dünya, dünya arkasında ve mahlukat taifelerini bu misafirhane-i aleme ve hayat-ı dünyeviyeye meydanı imtihanına gönderip alemi misalde kurulan uhrevi sinemalar ve berzahi fotoğraflarla suretlerini ve amellerini ve vazifelerini, vaziyetlerini alarak onları terhisten sonra başka taife ve kafile ve seyyal ve seyyar bir nevi dünyaları o meydana vazifeler ve cilve-i esmasına ayineler olmak için gönderen bir Sani Zülcelal, bir Halik-i Zülcemal, bir Allah'ı Zülkemal, bu fani dünyada şuur ve akıl ile o Halik'in bütün maksatlarına karşı mukabele eden ve bütün istidadıyla o Halik'i sevip sevdirip tanıyıp tanıttırıp hadsiz duvarlarla bekayı ahiret saadetini yalvaran ve akıl sebebiyle nihayetsiz elemler aldığından bütün fıtratı ve ruhu ve istidadı ile aynı lezzet olan hayatı bakiyeyi isteyen bu nevi insan için bir dar mükafat ve mücazat, bir haşir neşir olmasın. Haşa, yüz bin defa haşa ve kella. İşte bu kısacık işaretin izahatı ve tafsilatı ve hüccetleri parlak ve kuvvetli bir surette Risale-i Nur'da bulunmasından ona havale ederek pek bu pek uzun kıssayı kısa kesiyoruz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Lillahi Teala'l Fatiha.